Evet. Oo, ya vallahi tanıyamadım, iyi mi? Zuhal bak kimler geldi. Ya hay Allah. Ulan Halil seni tanımasam bunu hiç çıkaramayacağım ha. Sen ne kadar değişmişsin sen be.
Sağ ol Niyazi enişte.
Aa, Halil, Kenan, canlarım. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi.
Abla nasılsın?
Geçin, geçin hemen. Ay aman Allah'ım, geçin. Hadi çabuk. Nasıldı Halil? Annem yani.
Gece sancım var dedi. Hep olurdu ya, önemsemedik. Anneme bilirsin. Hani alın beni götürün filan da demedi. Sabah Kenan buldu yatakta. Öyle uyumuş da uyanmamış gibi. Allah kurtardı be abla. Ömrünün yarısında çekti annem. Ne diyelim işte.
Ya gelelim dedik dedik ama birader. Vallahi işin önü alınmıyor ki. Bir dakika ayrılamadık, emin ol.
Bilmez miyim enişte?
Ama bir görseydi ablamı iyi olurdu.
<laughs> Ben çay ısıtayım.
Ben de giyineyim ya. Böyle oturup kaldık pijamayla.
Amma saldırdın yemeğe be. Kıtlıktan mı çıktın sen?
Ama acıkmıştım abi.
Oğlum adam demez mi benim kayınlar pek görmemiş diye? Aklından geçmez mi?
Tamam, yemiyorum artık.
Yok yeseydin bir de. Allah Allah.
Ne yapmak niyetindesiniz şimdi Halil?
Şey abla, köye dönemeyiz. Hani çift yok, çubuk yok. Buradan bir iş bakalım diyoruz. Ama nasıl olur artık bilmiyorum.
Zor tabii. İş aslanın ağzında. Siz bir de yol yolak bilmeden... Nasıl olacak bilmem. Ben eniştenle konuşurum. Soruştursun bir.
Biz size yük olmayız abla.
<laughs> Siz hiç yük olur musunuz bana? Kara gözlüm. Kardeşlik böyle günler için değil mi?
Kaynatıyor musunuz?
Öyle vallahi, özlemişiz.
Zuhal çıkıyorum ben.
Tamam. Siz de yatıp dinlenirsiniz bu arada.
Niyazi, iş güç diyorlar. Ya bir kulağında olsa da bakıversen bunlara.
Ne? İstanbul'da kalacaklar mı yani?
E ne yapsın çocuklar canım? Yani köye gitseler ne yapacaklar?
Vallahi iyi bakalım da bunlar vasıfsız adamlar ya. Nereden iş bulacağız bunları? Allah Allah.
Ya sen bak yine de, tamam mı?
Tamam tamam hadi eyvallah.
Güle güle. Uyumuş zavallım.
Hı. O teker üstü geldi de yorulmuş akıllım.
Ben yatıyorum ya. Hadi iyi geceler herkese.
Sana da enişte.
Ha, haber saldım bir iki yere. Bir imkan olursa arayacaklar beni iş için.
Sağ ol enişte. Allah razı olsun.
He.
Sizin yatağınızı da yaptım. Yatın siz de hadi.
Hadi bizim oğlan yatalım.
Sizi özlemişim. Çok özlemişim.
Abi ne yapıyorsun sen?
Ne oldu be?
Cevşenini çıkardın.
Evet.
Annem çıkarmayın hiç dediydi. Çok tembih ettiydi annem.
Oğlum çıkarmayın demek yani sürekli takın demek. Sabah olunca yine takacağız herhalde.
Olmaz, şimdi tak.
Fesubhanallah. Niye oğlum?
Tak işte.
<laughs> Yani bizim oğlan bozuk plak gibi bir başladım mı var ya. <laughs> Allah Allah.
Takın bakayım şunları.
Ne bunlar anne? Muska mı?
Yok, bunlar cevşen. Cevşeni kebir.
Ne demek yani?
Cevşen zırhtır, kalkandır. Bildiğin kepenektir.
Nasıl yani?
O izine yüzler sürülesi peygamberimiz harpteymiş, bildin mi? Çetin kavga oluyormuş yani. Kan oluk oluk. O ara duaya durmuş. Rivayet böyle işte. Cebrail aleyhisselam zırhını çıkarmasını söylemiş. Demiş ki bu dua seni koruyacak. Tedbirsizlik İslam'da yok. Yok ama duanın yeri ayrı. Cevşen, nasıl söyleyeyim, güzel bir rivayet işte. Güzel bir dua.
Takıyorum ben.
Ben de.
Takın, takın ama tedbiri elden bırakmayın. Cevşen size neyi hatırlatır biliyor musunuz?
Neyi?
Diyeceksin ki, ey ya Rabbi, dünyada bu kadar derdi, borcu, acısı, hastalığı, mihneti olan insan varken beni bu imtihanlarla sınamadığın için sana hamdolsun. Bu işte. Dosdoğru gitmeyi, bunu hatırlatır Cevşen.
Annemi özledin mi? Ben çok özledim. Evin direği göçtü gibi oldu değil mi bizim oğlan? Allah rahmet eylesin. Yarın ona bir Yasin okuyalım Kenan ha? Ha? Kenan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Oo, Niyazi Bey. Ya iyice uğramaz oldun be. Hoş geldin.
Hoş bulduk Ferit ya. İşten güçten fırsat mı buluyoruz kardeşim? Yoksa kaçırır mıyız şuranın keyfini?
Ne demek canım? Burası senin sayılır. Değil mi ki sen benim o çatallı işimi çözdün? Ne yapsak az vallahi. Seninle mi arkadaşlar?
He ya, kayınbiraderler benim.
Ya geçin de çay içelim be. Açlığınız var mı?
Sağ ol Ferit'ciğim. Az konuşalım. Vaktini de yemeyelim senin.
Aa, ne demek canım? Buyurun buyurun. Geçin. Geç. Geç.
İşler nasıl?
Ya nasıl olsun? Hah, işleri bilmez misin? Patronun insafına kalsa çıra gibi yandık vallahi. Ufaktan şöyle tezgaha girmezsen zor bu işler, zor.
Bilmez miyim, bilmez miyim? Bakın işte. Ferit abiniz örnek olsun size. Hı hı. Sıfırdan başladı, şimdi ne durumda? Evler, araba. Kuru para da çıkar senden ha Ferit?
Hah. Ee, öyle tabii canım. Çok mücadele ettik, çok. Ha, baksana sen bir şey söyleyecektin galiba.
He. Ya söyledim ya, kayınbiraderler.
Ha.
Biliyorum iş aslanın ağzında ama belki bir şey yapabilirsin diye sana getirdim.
Ya sana canı feda biliyorsun. Ya bakarız ama malum işte. Bizim vereceğimiz iş öyle pek...
Biz razıyız canım.
Hı hı.
Çalışkandır bu çocuklar. Sen ilk hamlede bir ellerinden tut da onlar gerisini getirirler, merak etme.
Tamam. Patron öğleden sonra gelir. Ya pek bana ters davranmaz ama yine de bir onunla görüştürürüm ben bunları. Olur mu?
Vallahi minnettar kalırız artık.
İçin bakayım şunları yemeği beklerken. E hadi.
Abla gerek yoktu ya.
İç iç. Enişteniz de gelir birazdan. Yemeğe otururuz. Hah, geldi bile. Hoş geldin.
Ne o? Elde bardaklar filan. Oh!
Ee, hazırlayayım mı hemen yemeği?
Yok, hazırlama. Onlar yesin içsin canım. Niyazi'ye ne gerek var?
Niyazi. Ne oluyor Niyazi?
Hesap sorup durma bana.
Ama ne yaptım ki ben?
Evin hiç tadı kalmadı, tamam mı? Kazık kadar adamlar gelip postu serdiler. Ne zaman nereye baksam biri var evde ya. Sinirim bozuluyor.
Ama işe başladılar işte. Yavaş yavaş onlar da kendi düzenlerini kuracaklar.
Oo, onlar bulaşıkçılıktan düzen kuracaklar da ben de rahat yüzü göreceğim. Ölme eşeğim ölme.
Ne yapayım Niyazi? Kapı dışarı edemem ya.
Sen edemezsin ama dur bakalım ben ne yapıyorum.
Abi.
Ne?
Benim içim çok rahat.
Tabii ya. Beyimizin içi rahat. Yarın kalalım ortada. Sen o zaman görürsün rahatı.
Bunun çaresine bak, tamam mı? Yoksa sen de bavulunu hazırlarsın ona göre.
Niyazi nereye gitsin çocuklar, yapma.
Bir halt olmaz bunlardan. Uğraşma. Rica minnet işe koyduk. Yedikleri naneye bak. Vallahi nasıl mahcup oldum Feride. Adam kesse bunları haklı.
Evet ama o da şey yapmış.
Tamam be tamam. Bitmiştir bu tartışma.
Niyazi yavaş ol, çocuklar duyacak, bağırmadan konuş.
Aman be bana ne? Duyarlarsa duysunlar. Duysunlar da bir an önce başlarının çaresine baksınlar.
Abi. Üzülme.
Üzülme diyorsun ama...
Doğruyu bir kere görmezlikten gelirsek ondan sonra hiç göremeyiz abi. Bize yakışır mı? Ne olacak yani? Ömrü billah aç gezecek halimiz yok ya. Allah bir kapı açar.
Bilmiyorum ya. Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız?
Annemi hatırlasana abi. Biz adamlık yapmazsak boynumuzdaki ne yapsın ha?
Doğru be. Aç mezarı yok ya.
Yarın erkenden gidelim. Ablam kalkmadan. Baksana, huzursuzluk diz boyu. Onun da ağzının tadı kaçmasın.
Tamam abi, tamam.